Bir gün Hazreti Ömer, Peygamber Efendimizin hane-i saadetlerine gelmişti. Odanın içine şöyle bir göz gezdirdi. Her taraf bomboştu. Evin içinde hurma yapraklarından örülmüş bir hasır vardı. Allah Resulü onun üzerine yaslanmıştı. Kuru hasır, Peygamber Efendimizin mübarek teninde izler bırakmıştı. Bir köşede bir ölçek kadar arpa unu vardı. Onun yanında da çivide asılı eski bir su kırbası duruyordu. İşte hepsi bu kadar. Arabistan, yarımadasının Fahri Kainat Efendimiz'e boyun eğdiği bir günde onun dünyaya ait mal varlığı bunlardan ibaretti. Ömer bunları görünce duygulandı, kendini tutamadı, gözleri dolu dolu oldu ve ağladı. Peygamber Efendimiz, "Niçin ağlıyorsun ey Ömer?" diye sordu. O da, "Niçin ağlamayayım ya Resulallah? Kayser ve Kisra dünya nimetleri içinde yüzüyor. Allah'ın Resulü ise kuru hasır üzerinde yaşıyor," dedi. Peygamber Efendimiz Ömer'in mahzun gönlünü teselli etti ve "Ağlama ey Ömer, dünyanın onların, ahiretin de bizim olmasını istemez misin?" buyurdu.